Hiç oy verdiğin milletvekiline ulaşabildin mi?
İzmir ikinci Bölge Bağımsız Milletvekili Adayı Operatör Doktor Mehmet Bayındır, Kiraz'ın Çarşamba pazarında seçmenlerle ve sevenleriyle bir araya geldi.
Oynayacağız değil mi?
Pazarcı esnafları dolaşan Bayındır'a yoğun bir ilgi vardı.
Çok teşekkür ederim. Aa, Gale geldi.
Yerel Güç mikrofonlarına açıklamalarda bulunan İzmir ikinci Bölge Bağımsız Milletvekili Adayı Operatör Doktor Mehmet Bayındır şunları söyledi.
Gerçekten müthiş bir destek var. Çok harika bir destek var. Yani halkımız kendi içinden meclise göndermek için canla başla çalışıyorlar. Çok mutlu oldular. Bir bayram havası es- esiyor. Hakikaten ben de çok mutlu oldum. E, çünkü milletimiz artık parmak kaldırıp parmak indiren, adeta tabir caizse kurşun asker hükmünde olan vekiller istemiyor. Tuttuğunu koparan, iş bitiren, halkının içindeki sorunları meclise hiç aracısız taşıyan ve orada çözüme kavuşturmak için canla başla çalışan vekiller istiyorlar. Biz bunun için yola çıktık, kutlu yola çıktık. İnşallah başaracağız. Şu andaki izlenimler, şu andaki destekleri gördüğümü, gördüğümüze göre büyük ihtimalle yüzde yüz kazanıyoruz. Ama rehavete kapılmayacağız. Daha çok oy almak için, daha çok e, vatandaşımıza, vatandaşımıza ulaşmak için canla başla çalışacağız. Şimdi Kiraz'ı bitiriyoruz. Yarın inşallah Beydağ'da, Beydağ pazarında, ondan sonraki e, gün Cuma günü de Bayındır pazarında bu e, performansımızı arttırarak çalışmaya devam edeceğiz. Öbür haftada Tire'ye gideceğiz ve böylece Küçük Menderes Havzası'ndaki beş ilçemizi bitirmiş olacağız. Daha sonra Kemalpaşa, Bornova, Karşıyaka diğer ilçelerimize gideceğiz ve gerçekten büyük bir destek var. Çok çok mutluyuz.